Kitaptaki 75. uygulama ile devam ediyoruz. Bu uygulamada taban kısmını ayrı çizeceğiz. Üstteki silindir kısmında ayrı çizip sonra union komutuyla birleştireceğiz. Önce taban kısmını çizelim line komutuyla. Ortho modu açıkken aşağı doğru 70, sağa doğru 40, yukarı doğru 70 ve komutu bitiriyoruz. Şimdi yay komutuyla uç tarafını çizeceğiz. Yay komutunu çalıştırıyoruz. Başlangıç noktası burası. Bitiş noktası için E yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bitiş noktasını tıklıyoruz. Yarıçap için R yazıp Enter tuşuna basalım. Resimdeki ölçülere göre yarıçap 20 olacaktır. Klavyeden 20 yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi Pedit komutuyla bu çizgileri birleştirelim. Join seçeneğini seçeceğiz. Şu anda bu çizgilerimizin hepsi birleştirildi ve kapalı bir şekil oldu. Şimdi Extrude komutunu çalıştıralım. Ve bu objemizi seçelim. Resimdeki ölçülere göre yükseklik 20 olacaktır. 20 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. 3 boyutlu olarak bakalım. Taban kısmı şu anda çizildi. Şimdi silindir çizme komutunu çalıştırıp buraya bir silindir çizeceğiz. Silindirin merkez noktası bu üstteki yayın merkezi olacaktır. Eğer istersek bunu dışarıda da çizip move komutuyla buraya taşıyabiliriz. Zaman kaybetmemek için buraya çiziyoruz. Yarıçap soruluyor. Yarıçapı 20 olacak resimdeki ölçülere göre. 20 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Silindirin yüksekliği soruluyor. Yükseklik 50. 50 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şu anda silindirimizin üst tarafı da çizildi. Şimdi Union komutuyla bu iki parçayı birleştirmemiz gerekir. Union komutunu çalıştırıyoruz. Önce bu şekli, sonra bu şekli seçip Enter tuşuna basıyoruz. Artık iki parça değil de tek parça oldu şeklimiz. Hide komutunu uygularsak bunu daha net bir şekilde görebiliriz. Şimdi üst taraftaki iki deliği delmemiz gerekir. Silindir komutuyla bir silindir çizip deliklerin olduğu kısımlardan çıkarırsak delikleri delmiş oluruz. Silindir komutunu çalıştıralım. Silindiri boş bir yerde çizelim önce. Yarıçapı 8 olacak resimdeki ölçülere göre silindirimizin yüksekliğinde 70 yapalım. Şimdi copy komutuyla bu silindiri önce büyük silindirin içine yerleştirelim. Şimdi subtract komutunu çalıştırıp bu parçanın içinden silindiri çıkaralım. Hide komutunu uygularsak burayı deldiğimizi görürüz. Bu silindiri şimdi de buradaki yüzeyden çıkaracağız. Bunun için buradaki merkezi belirlemek için bu kenarın orta noktasından içeri doğru 15 birim uzunluğunda bir çizgi çizelim. Sonra bu çizgiyi sileceğiz. Komutu bitiriyoruz. Şimdi move komutuyla bu silindirin üst merkezinden tutup az önce çizdiğimiz bu çizginin uç noktasına getirelim. Şimdi subtract komutunu çalıştıralım ve bu parçamızdan bu silindiri çıkaralım. Erase komutuyla az önce çizdiğimiz çizgiye artık ihtiyacımız yok. Onu silelim. Şimdi hide komutunu uygularsak resmimizin tamamlanmış olduğunu görürüz.